Arkadaşlar bugün Mamo Can'la beraber kedi sıralayacağız.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi kedileri böyle sıralayacağız. Mesela bire, ikiye falan koyacağız. Başlayalım.
Arkadaşlar bu kedi yediye koyuyorum. Bu nasıl kedi lan?
Bence bu ne lan?
Ona aynen ben de onu dedim zaten.
on. Bence de
on. Bu kedi bir tabii ki.
o bir olması lazım yani.
Arkadaşlar bunu Mamo Can'a bırakıyorum.
Yani bu sekiz ya. Daha da ileri geliyor çünkü.
Duygulu kedi iki. Evet.
Evet, bu ne? Bu ne?
Bu kedi keşke bunu ona koysaydık ya.
dokuz.
Şaşırmış kedi.
O.
Kaça koyalım?
Yani altı olur ya.
Altıya koyduk. Lan bu nasıl kedi lan?
dört.
Neyse dörde koyacağız artık. Bunu beşe koyalım.
<laughs>
Zaten en son bir. Bunu da üçe koyuyoruz.
O üç yani zaten normalde de üçe koyardım.
Evet arkadaşlar, abone atıp like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın, bay bay.